Merhaba arkadaşlar. KR Akademi 6, 7 ve 8 YouTube kanalına hoş geldiniz. Sait Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hocam bugün ne yapıyoruz?
Bugün ortalığı karıştıralım hocam.
Aa.
Bugün karışımlar konusunu işliyoruz.
Hı.
Hocam posterimiz de hangi sayfaya denk geliyor arkadaşlarımıza da gösterelim.
Evet, bunu iyi ki hatırlattınız hocam. Posterimizde arkadaşlar 13. sayfamızı açıyoruz. 13. sayfaya ait iki tane konu var. Bunlardan bir tane saf madde ve saf olmayan maddeyi ayırmıştık. Saf madde özelliklerini zaten daha önceki videolarımızda ayrıntılı bir şekilde anlattık.
Evet.
Şimdi ise saf olmayan maddeler yani karışımların homojen, heterojen karışımları ve çözülme olayını anlatacağız hocam.
Evet. Evet arkadaşlar, poster notlarınız da karşınızdaysa hemen başlayabiliriz.
Sait hocam, karışımlar dedik. Karışımlar deyince aklımıza ne gelecek hocam?
Evet, aslına bakarsanız hocam karışımlar günlük hayatta çok karşımıza çıkan örnekleri var.
Hocam ben yemek yemeyi seviyorum ya.
Örneğin aynen.
Şimdi buraya bak, iki tane resim karşıma çıktı değil mi?
Evet, bir salatalık var, öbürü nedir? Salata var, öbürü nedir?
Evet hocam, o cacık hocam o ya.
Cacık. Ve
Şimdi hocam şuraya bakınca gerçekten çok canlı durmuyorlar mı ya? Domates öyle, salatalık öyle, marul öyle.
marul var.
Yani hakikaten cacık deseniz hocam valla zeytinyağı da eklemişler. Dereotu da var. Yalnız hiçbir özelliğini yitirmemiş hocam, fark ettiniz mi?
Yoğurt, su yok. Evet. Domates yine aynı domates. Salatalık aynı salatalık.
Evet.
Dereotu aynı dereotu. O zaman biz buradan ne anlamamız gerekiyor? Karışımın içindeki maddeler özelliklerini kaybetmiyorlar.
Kendi özelliklerini kaybetmiyorlar değil mi? Yeni maddeye dönüşmüyorlar yani.
Aynen öyle. Hemen başlayalım hocam o zaman.
Evet, o zaman bakalım hocam. İki veya daha fazla maddenin kimyasal değişim geçirmeden bir araya gelmesi hocam madde ne diyoruz hocam biz?
Karışım diyoruz.
Karışım diyoruz. Hemen yazdık hocam. Şekerli su, ayran, çorba, salata, süt, Türk kahvesi birer neymiş hocam?
Evet. Karışımdır.
Hocam burada benim ne ilgimi çekti biliyor musunuz? Süt diyor hocam ya. Sütten mi karışım hocam ya? Değil mi?
Evet.
İlginç. Evet. Karışımlar madde değillerdir. Hangi madde değiller hocam?
Saf madde değildir.
Saf madde değildir hocam değil mi bunlar?
Hı hı.
Evet. Neyle gösterilmeleri yok hocam bunların?
Bunların bileşikleri bunların formülleri veya sembolleri yoktur. Çünkü formül dediğimiz şey bileşikteydi. Sembol dediğimizde elementlerdeydi. Bunu da hatırlatmış olalım.
Yani salatayı yaparken iki domates, bir salatalık, bir tane de marul doğra dediğin zaman bu formül olmuyor öyle mi hocam ya?
Olmuyor maalesef.
Ya hocam vallahi acıktık ha. Evet, karışım oluşturan maddeler özellikleri ne yapar hocam?
Kaybetmezler. Domates gene aynı domates demiştik.
Kaybetmezler ya da korurlar diyelim mi hocam?
Korurlar da diyebiliriz.
Korurlar. Karışım oluşturan maddelerin belirli bir oranı yoktur.
Yoktur değil mi? İsteğe bağlıdır bu.
Değil mi? Yani siz domatesi fazla seversiniz. 3 domatese 1 salatalık doğrarsınız ya da domatesi arttırırsınız, azaltırsınız, bunu arttırırsınız değil mi hocam?
Aynen öyle.
Evet. Fiziksel yöntemlerle kendini oluşturan maddelere ne yapılabilir?
Neler ayrıştırılabilir.
Bilirler. Yani ben bunları domatesini ayıklayarak buradan çıkararak domatessiz bir salataya çevirebilirim bunu.
Tabii. Tabii ki.
Fiziksel yöntemlerle kendini oluşturan maddeyi ayrıştırabilir dedik. Erime noktaları, kaynama noktaları ve yoğunlukları nedir hocam?
Evet, değildir.
Sabit değildir. Bunların kendilerine ait bir sabit noktaları yoktur diyoruz. Evet, bir sonraki Hemen sayfaya geçiyoruz hocam.
Hemen karışım çeşitleri var burada.
Aa, demek hocam çeşitleri de var ya burada, değil mi?
Aynen, buna dikkat edelim arkadaşlar. Heterojen ve homojen karışım diye iki kavram karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Moleküllere baktığımız zaman heterojenlerin değil mi birbirinin içine karışmadığını görüyoruz.
Evet.
Homojende ise tanecik yapılarına baktığımızda birbiriyle karışmış, yani sadece bir görüntüsü var.
Ben buradan bakınca neyi görüyorum biliyor musunuz hocam ya? Yani bu sanki tek bir madde gibi durmuyor değil mi? Ya sanki şöyle çizdiğimiz zaman üstü ayrı bir madde, altı ayrı bir maddeymiş gibi duruyor değil mi?
Aynen öyle. Altı ayrı bir maddeymiş gibi duruyor.
Bana öyle geliyor yani. Bu şeye benzemiyor mu hocam? Bu bardağın içerisinde mesela zeytinyağlı suyunu koyduğumuz zaman şurada zeytinyağı üstte yapıyor.
Birikiyor.
Altta da zeytinyağı gibi su üstüne çıkma derler ya hocam değil mi? Zeytinyağı üstte su altta, sanki buna benziyor değil mi hocam bu?
Evet, ona çok benziyor. Dediğiniz doğru.
O zaman ne? Heterojen madde böyle bir madde o zaman.
Evet, heterojen karışımlar böyle, homojen karışımlarsa dışarıdan baktığınız gibi hocam aynı tek bir maddeymiş gibi gözüküyor ama içinde karma etmiş.
Doğru mu hocam? Hı hı. Zaten homojen de homo kelimesi de aynı anlama geliyor değil mi hocam? Her yerde aynı madde anlamına geliyor.
Evet,
Evet, buna baktığımız zaman hocam karışımlarda karışım oluşturan maddeler karışımın her tarafına eşit olarak dağılmaz diyor. O zaman bu heterojen olacak.
bu heterojen olacaktır.
Karışımlarda karışım oluşturan maddeler karışımın her tarafına eşit olarak dağılır diyor.
Bu da homojen karışımlar için diyeceğiz.
Bu da homojen yazabiliriz değil mi hocam? Evet, geçelim hocam bir sonraki sayfaya.
Aynen. Hemen geçelim.
Bakalım.
Evet, az önce verdiğimiz örnekleri vermiş. Sizin dediğiniz gibi zeytinyağı su örneği de var hocam burada.
Hı hı.
Ayran, çorba, süt, sis, zeytinyağı su, Türk kahvesi, meyve suları, salata, turşu birer karışım örneğidir. Nasıl bir karışımdır hocam bu?
Evet, bunlar bir heterojen.
Heterojen karışım örneğidir.
Ya hocam ben gene buna taktım ya.
Şimdi ayran ve sütte arkadaşlar şunu düşünebilirsiniz.
Değil mi ya?
Ayran çok birbiriyle tamamen karışmış gibi, homojen gibi dursa da, değil mi? Ayranı biraz beklettiğimizde alt tarafı biraz daha koyu, üstte de su gibi bekleyeceğiz veya köpüklü ise burada heterojen karışım olduğu bizim için aşikar oluyor.
Ya da şu şekilde köpüklüyse eğer. Değil mi hocam? Sütte de öyle değil mi hocam? Aslında kaynattığımız zaman annelerimiz ne yapıyor hocam? Üst tarafta bir yağ birikiyor değil mi? Kaymağı da birikiyor.
Evet, kaymak kısmı birikiyor.
Aslında onu da görebiliyoruz değil mi hocam?
Aynen.
Ayran, portakal suyu, Türk kahvesi dışarıdan bakıldığında homojen karışımı gibi görülebilir ancak bu maddeler bir süre bekletildiğinde sizin dediğinizi söylüyor hocam. Bakın. Nedir?
Heterojen bir görünüm alacaktır, değil mi?
Heterojen bir görünüm. Hocam toprak da mı heterojen ya?
Evet, içinde tabii çünkü şeyler var, taş var, farklı yapılar var, değil mi?
Evet ya, değil mi? Çok ilginç hocam ya. Değil mi? Aslında bakılınca öyle değil mi hocam ya? Bak taş var içerisinde, farklı renkli toprak var. Üstte daha farklı renk var değil mi hocam?
Aynen, aynen.
Evet. Hocam bunu anladık bence ya.
Bence de.
Evet.
Şimdi birkaç örnek var.
Bakalım. Tuzlu su, şekerli su, gazoz, maden suyu, sirke, madeni para, hava, kolonya, alkollü su neymiş hocam bunlar? Birer homojen karışımdır diyoruz. Hocam bu ne? Lehim değil mi hocam bu da? Demek ki lehim de bir homojen karışımmış.
Evet,
Bunu arkadaşlar not olarak yazıyoruz. Öğretmenler sınavda sormayı çok sever, bilginiz olsun. Yine burada da sirke var değil mi hocam?
evet.
Kolonyamız da zaten buradaydı. Homojen karışımları düzeltiyorum. Homojen karışım oluşurken bir madde başka bir maddenin içinde ne yapar hocam? Dağılır, çözünür diyebiliriz.
Dağılır
Dağılır ya da çözünür diyebiliriz değil mi hocam?
diyebiliriz.
Homojen olarak.
Şekerli su gibi, evet.
Aynen öyle. Homojen karışımlara ne ismi veriliyor hocam? Başka bir ismi de neydi? Çözelti deniyordu.
Çözelti.
Buraya hocam şöyle yuvarlak için alıyoruz ve 3 tane yıldız koyuyoruz. Arkadaşlar dikkat, aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat. Heterojen çözelti olmaz. Heterojen karışımlara çözelti denmez. Çözelti diyorsa zaten homojendir o.
Şeydir.
Evet.
Aynen öyle.
Çözeltilerde miktarı çok olan maddeye ne diyoruz hocam biz? Çözücü madde diyoruz.
Çözücü.
Az olan madde ise çözünen madde.
Az olan maddeye de çözünen.
Hocam ya o zaman çözelti dediğimiz zaman iki maddeden mi oluşuyor bunlar? Öyle görünüyor değil mi?
Evet.
Çözeltiden bir çözücü var değil mi?
Çözücü artı çözünen diyeceğiz.
Çözücü artı bir de çözünen var diyoruz. Örnek ne veriyoruz hocam? Şeker artı su.
Şekerli suda çözeltimiz olacak.
Evet değil mi? Burada şeker çözünen, su ise çözücü.
Çözücü.
Miktarı az olan şeker, çok olan su.
Aynen öyle.
Değil mi? Evet şimdi hocam burayı da geçtik. Çözünme hızı diyor. Hız ne hocam ya?
Evet, çözünme hızı dediğimiz şey arkadaşlar bir çözünme olayı gerçekleştiriyor ama bazı faktörlere bağlı olarak bunun süresinde bir değişkenlik görülüyor. O yüzden çözünme hızını etki eden faktörler diye bir başlığımız var.
Evet. Hı hı. Bunlardan bir tanesi hocam ne biliyor musunuz? Isı veya ısı demeyelim de hocam buna sıcaklık diyelim.
Sıcaklık diyelim.
Isıyla sıcaklığı yanlış kullanmamış olalım. Sıcaklık, tanecik boyutu yani küp şeker ya da pudra şekeri olup olmaması ile ilgili.
Hı hı.
Bir de ne var hocam? Karıştırma var değil mi hocam?
Evet, bu da çözünme hızını arttırır.
Karıştırma.
Niye? Mesela bir küp şekeri çayın içine attığınızda kendisi yavaş yavaş karışır, çözünür ama biz bunu bir karıştırıcıyla mesela çay kaşığıyla karıştırdığımız zaman daha hızlı çözünecektir.
Hı hı. Evet, ilk hocam sıcaklık. Sıcaklık nasıl etkiler hocam?
Sıcaklıktan başlayalım. Şimdi sıcaklık arttıkça çözünme hızı da artacaktır değil mi hocam? O zaman sıcaklık arttıkça çözünme hızı artar diyoruz.
Evet, arttıkça değil mi hocam? Çözünme hızı da ne yapar? Artar.
Burada bir örnek verilmiş.
Hı hı.
Farklı sıcaklıklarda çaylar var.
Hı hı.
Birisi 10 derece, birisi 30 derece, diğeri de 15 derece. Küp şekeri attığımızda
Evet. Hangisinde hocam ne yapar? Çay atla ne yapar hocam bu? Çayın içinde değil mi?
çayın içinde çözünecektir.
Çayın içinde ama nasıl çözünür?
Yavaş çözünecek.
Yavaş çözünür değil mi hocam? Yavaş çözünür. Sıcak çaya atıldığında ise daha hızlı çözünür diyoruz hocam.
Daha hızlı çözünecektir.
Değil mi hocam burada?
Aynen öyle.
Yani o zaman burada en fazla çözünür kime ait hocam? 2'ye ait, sonra 3'e ait, sonra 1'e ait.
2, 3, 1 olacak.
Ama güzel bir etkinlik oldu hocam ya.
Bence de günlük hayattan da güzel bir örnek oldu.
Evet evet. Hakikaten hoş oldu.
Şimdi tanecik boyutu temas yüzeyine geldiğimizde çözünen maddenin tanecik boyutu ne kadar büyükse,
Evet. Küçükse değil mi hocam?
pardon küçükse diyeceğiz.
Hızlı soruyor çünkü.
Çünkü hızı artar diyeceğiz değil mi?
Evet. Küçükse hızı da o kadar artar dedi.
Çözünme hızı da o kadar artar diyoruz.
Evet.
İşte küp şeker, toz şeker ve pudra şekeri. Pudra şekeri arkadaşlar toz şekerin daha da küçültülmüş halidir.
Çok minik hal değil mi?
Evet, o yüzden pudra şekerinin çözünme hızı küp şekere göre veya toz şekere göre daha hızlı olacaktır.
O zaman buradan sıralama yapmak istersek hocam Z en hızlı çözünecek değil mi hocam? Sonra Y, sonra X gelecek.
Sonra Y, sonra evet
Geldik karıştırmaya hocam. Çözeltinin karıştırması çözüm hızını ne yapar hocam?
arttıracaktır.
Arttırır değil mi? Arttırır. O zaman K karıştırılmış ama L karıştırılmamış.
Evet,
O zaman K büyüktür L diyoruz.
aynen öyle.
Hocam hem basit hem hızlı bir konu değil mi? Arkadaşlar için çok etkili oldu.
Hem de günlük hayattan çok Örnekler var.
Evet, hemen bir örnek üzerinde bunu bakalım hocam.
Hı hı.
Aşağıda resimlere verilen maddelerden homojen karışım olanların altına, homojen heterojen karışım olanların altına ise heterojen yazacakmışız hocam. Mürekkepli su diyor.
Su.
İlk dağılırken sanki heterojen gibi görünüm var ama biz bunu tamamen çözündüğündeki halini düşüneceğiz.
Evet.
O zaman buna ne diyeceğiz hocam biz?
Bu homojen bir karışım olacaktır.
Homojen bir karışımdır diyoruz. Şimdi Sait hocam ikinci örneğimiz hava.
Evet.
Havanın içerisinde ne vardı? Oksijen vardı, azot vardı değil mi hocam? Karbondioksit ekstra gazlarımız vardı.
Karbondioksit vardı, su buharı vardı.
Bunlar nedir hocam? Homojen bir şekilde karıştırırlar.
Karışımdır.
Evet, dondurmaya geldiğimiz zaman içerisinde mesela bakın meyve tanelerini görüyorsunuz değil mi hocam? Böyle eğer fındıklıysa fındık tanelerini ayrı bir yerde görüyorsunuz.
Hı hı.
O zaman bu bir nedir hocam? Heterojen karışımdır.
Heterojen bir karışımdır.
Kolonyaya baktığımız zaman tek madde gibi görünüyor mu?
Evet.
Evet, o zaman bu bir nedir hocam?
Homojen.
Homojen karışımdır. Çerezler. Hocam yemek çok güzel ya.
Heterojen.
Vallahi şimdi çerez çok güzel gitmez miydi?
<laughs> Evet.
Evet, o zaman bu nedir hocam?
Heterojen bir karışımdır. Çünkü fark ediliyor, değil mi?
Heterojen karışımdır. Evet, süt. Bu homojen değil mi hocam?
Süt bu, evet, değil.
Değil.
Heterojenli. Çünkü az önce süte demiştik ki hocam, hani kaynatınca üstünde kaymak oluşuyor.
Ben niye taktım bu sütü hocam ya? 3 defa da taktım hocam ya.
Evet.
Evet.
Süt bir heterojen karışımdır.
Heterojen karışımdır. Metal para. Ha hocam zaten ayna gibi görülüyor ya. Ya bizim yani milli paramız değil mi hocam?
Evet.
İyi ki var gerçekten bu. Şuraya bakar mısın hocam ya? Vallahi asaleti yetiyor. O zaman birbirinden farklı maddeler olduğu için bu nedir hocam? Heterojen bir karışımdır diyoruz.
Heterojen bir karışımdır.
Gazoz hocam.
Gazozda da nasıl duruyor hocam görünüşü?
Görünüş olarak homojen görülüyor ama nedir? Eğer gazı açtığımız zaman içerisinde gazların yavaş yavaş çıktığını görüyoruz. İlk ama biz kapalı halini düşüneceğimiz için hocam ne diyeceğiz buraya? Homojen karışımdır diyoruz.
Homojen karışımdır diyoruz. Evet. Şimdi bir başka örneğimiz var. Bir başka örneğimiz var. Bununla ilgili de bağımlı, bağımsız değişken, sabit tutulan değişkenler sorulmuş.
Hı hı.
Arkadaşlar en çok karşılaştığımız beceri temelli soru tarzlarından bir tanesi.
Hocam biz hep şunu vurguluyoruz değil mi? Yeni nesil soruyu evet hep çok yerde görüyor arkadaşlarımız ama bunun adı ne biliyor musunuz hocam? Yeni, bu kanala özel, yeni nesil etkinlik. Evet, bu kavram belki ilk defa duyuyor arkadaşlar. Etkinliğin bile yeni nesli var hocam ya.
Aynen öyle. Çünkü bunu çözerseniz yeni nesil soruyu da zaten otomatikman çözmüş oluyorsunuz.
Baksanıza resmen yeni nesil. Evet, evet, evet.
Seçenek eklediğinizde yeni nesil soru oluyor.
Evet, bakıyorum hocam 10 gram küp şeker atmışlar. 10 gram toz şeker, 10 gram pudra şekeri. Kime atmışlar? 50 gram suya 30 derece, 50 gram suya 30 derece, 50 gram suya 30 derece.
Şimdi burada ne yapıyoruz? Yüzey alanı değil mi? Pudra şekerininki en küçük olduğu için tanecik boyutuna baktığımızda
Evet, tanecik boyutu. Bağımsız şeyimiz değil mi? Değişkenimiz hocam.
evet tanecik boyutu olacak.
Tanecik boyutu oluyor.
Bağımlı değişkenimiz çözünme hızı olacak.
Çözünme.
Hızı olacak.
Hocam bu yazıyı da bir düzeltebilsem ya. Değil mi? Evet, sabit tutan değişkenimiz hocam.
Sabit tutulan değişen baktığımızda hem sıcaklık hem de suyun miktarı sabit kalmış değil mi?
Evet.
Sıcaklık ve su miktarını da sabit tutulan değişkenlerin içerisine evet çözücü miktarı diyebiliriz hocam.
Çözücü miktarı değil mi hocam ona da? Evet, çok güzel bir etkinlik oldu hocam ya. Tam bir yeni nesil.
Bence de.
Evet, bir sonrakine geçiyoruz.
Evet.
Kazanım sorumuz hocam.
Kazanım sorusuna bakıyoruz. Aşağıdaki tabloda çözeltileri oluşturan maddelerin fiziksel özellikleri verilmiştir. Buna göre hangi çözeltide yanlışlık yapılmıştır diye soruyor.
Hı hı. <clears throat> Bakalım hocam.
Gazoza baktığımızda çözücümüz sıvı, çözünen gaz.
Gazoza baktığımız zaman sıvı. Onu söylemiştik değil mi hocam az önce de?
Evet.
Kolonyada ise hem çözücümüz hem çözünenimiz nedir? Sıvıdır. Havada ise çözücünün fiziksel hali gaz, çözünen de gaz.
Evet.
Limonataya baktığımız zaman hocam limonatada sıvı var ve yine sıvı var. Ya Sait hocam şimdi o zaman bunların hepsi doğru gibi görünüyor. Değil mi? Bir yerde hata yaptık o zaman.
Evet, bir daha gözden geçir.
Şimdi bakalım. Gazozda hocam şeker değil mi bu ya?
Evet.
Şekeri unuttuk hocam biz. İçinde karbondioksit çok güzel söyledik, gaz dedik ama bunun içinde şeker var hocam.
Tabii.
Şeker nedir? Katı bir maddedir. O zaman gazozumuz sıvı, gaz, bir de ne karışım var hocam? Katı olması lazım çözünen maddelerden bir tanesinin. O zaman gazoz burada nedir? Yanlış olarak yapılmış diyoruz.
Yanlışlık yapılmıştır diyoruz.
Evet, yeni nesil sorumuz hocam.
Hemen başlayalım.
Bir bakalım bakalım bunun da yeni nesil nasıl olurmuş ki? Kemal, Mustafa Kemal su dolu KVL kaplarının her birine ikişer tane küp şeker atıyormuş hocam.
Evet.
Demek ki o zaman bizim tanecik boyutumuz değişmiyor hocam. Küp şeker attık birer tane. K kabında ikişer tane düzeltiyorum.
İkişer tane, evet.
İki tane çiziyorum. Niye kızıyorsunuz ki hocam hemen? İki tane.
Tamam.
K kabındaki şekeri karıştırırken L kabındakini karıştırmıyor. O zaman burada bağımsız değişkenimiz ne hocam bizim? Karıştırma olayı değil mi hocam?
Evet. O yüzden de çözünme hızı daha fazla olacak. K büyük L olacak.
Evet. Kesinlikle bunu yazalım. Kemal karıştırmanın çözüm hızının etkisini ortaya koymak için bu deneyi tasarlamış olabilir mi?
Evet. Karıştırdığına göre var bu durum.
Evet. Deneyde bağımlı değişken karıştırmaktır.
Bağımsız değişkendir.
Değişken karıştırmaktır. K kabındaki şeker L kabındakine göre daha çabuk çözünür. Evet, doğrudur.
Doğru.
1 ve 3 diyoruz. Yani C seçeneği diyoruz hocam.
C doğru diyoruz. Evet.
Evet, karışımların ayrılması. Bu da enteresan bir konu hocam. Ve en çok da soru gelen kısım soru, soru, soru.
Evet.
Dikkat arkadaşlar. Karışımların ayrılmak istiyoruz. Hangi karışımı hangi yöntemle ayıracağız? Bu çok önemli hocam.
Evet.
Katı haldeki bir maddenin bir sıvı içerisinde çözülmesiyle oluşan karışımlar nasıl ayrılıyor hocam? Buharlaştırma yöntemiyle.
Buharlaştırma yöntemi. Bu yöntem nasıl bir yöntem hocam? Hemen görsel üstünde birazcık anlatalım.
Evet.
Mesela tuzlu su çözeltimiz olsun.
İçinde tuz ve su var.
Evet, biz bunu arkadaşlar bir ocağın üstünde veya benzer bükünün üstünde biz bunu ısıttığımız zaman su buharlaşacak.
Hı hı. Su gitti.
O zaman geriye ne kalacak? Tuz kalacak.
Tuz kalacak değil mi hocam?
İşte böyle katı ve sıvı karışımları buharlaştırma yöntemiyle ayrıştırabiliriz, ayırabiliriz.
O zaman şeker, su da aynı şekilde değil mi hocam?
Aynen, şekerli suda da aynı şey yapabiliriz.
Evet. Buharlaşma sonucunda karışımda bulunan katı madde kabın dibinde kalır.
Evet, kabın dibinde kalır.
Tuzlu su, başka şekerli su gibi karışımlar buharlaşma yöntemiyle ne yapılabilir?
Şekerli su ayrılabilir demiştik.
Ayrılabilir. Evet.
İkincisi de yoğunluk farkından yararlanma yöntemi. Burada da arkadaşlar birbiri içerisinde çözülmeyen iki sıvı olacak. Sıvı artı sıvı karışımı.
Hı hı. Hı hı.
Yoğunluk farkından yararlanarak bunlar bileşenlerine evet ayrılacak.
Evet. Karışımlar diyelim şuraya.
Örnek vermişiz. Mesela yandaki düzenekte ne var hocam?
Zeytinyağı ve su var.
Zeytinyağı ve su var.
Yoğunluğu büyük olduğu için su ilk başta ayrılacaktır.
Bu arada hocam bunun adı ayırma hunisi, unutmayalım.
Evet.
Ayırma hunisi diyoruz biz. Bakın ayırma hunisi şurada bir vanası var hocam. Bir musluğu var diyelim.
Hı hı.
Bakın su altta ya hocam. Vanayı açıyorum. Buradaki su aşağı doğru iniyor. En son zeytinyağı tam bu noktaya geldiğinde kapatıyorum vanayı. Böylece zeytinyağı üstte kalıyor. Su başka bir kaba ayrılmış.
Su da Erlenmeyer'in içinde kalmış.
Buna ayırma hunisi ismi de alınıyor. Evet, ayırma hunisi kullanılıyor dedik.
Evet. Kullanılıyor.
Ayırma hunisinde yoğunluğu farklı.
Fazla
Yoğunluğu farklı olan, farklı olan sıvılarda kullanılır ama burada fazladan bahsediyor değil mi hocam?
yoğunluğu fazla olan sıvı. Evet, yoğunluğu fazla olan, büyük olan, yoğunluğu küçük olan sıvı ise üstte kalacak.
Yoğunluğu büyük olan diyelim ya da. Evet. Üstte kalacak değil mi hocam?
Hı hı.
Evet. Vana kontrollü olarak kullanılarak ilk önce yoğunluğu,
Büyük olan sıvı aşağıdaki kaba geçecekti, değil mi?
evet, daha sonra yoğunluğu küçük olan sıvı birbirinden ayrılmış oluyor böylece.
Evet, güzel bir yöntem.
Evet, güzel bir yöntemdi. Geldik damıtma. Nasıl bir isim hocam bu ya?
Evet, yine burada da ne var? Bir bir içerisinde çözünen homojen sıvı artı sıvı çözeltiler.
Hı hı. Evet hocam, bunu bir örnekle verelim isterseniz.
Neyle? Damıtma yöntemiyle. Tabii.
Mesela hocam bak burada alkolle su karışımı olsun. Alkol ve su karışımı olsun.
Evet.
Şimdi alkolle suyu nasıl ayıracağız? Bir defa homojen. Dışarıdan görünme ihtimali yok.
Bak.
Hani yoğunlukları farklı olmasına rağmen tam çözünüyorlar kendi içlerinde.
Hı hı.
Şimdi hocam burada ama ne yapar?
O zaman kaynama noktalarına bakacağız, değil mi?
Alkole baktığınız zaman hocam 78 derece Celsius gibi bir kaynama noktasına sahip. Suya baktığımız zaman da 100 derece Celsius'a.
100.
Şimdi bu ne olacak hocam? Isıtmaya başladığımızda bu karışım ilk olarak 78 görecek mi?
Görecek.
O zaman ne yapacak? Buradan alkol yukarıya doğru buharlaşmaya başlayacak hocam.
Hı hı.
Sonra buraya gelen alkol hocam soğuk suyun içinden geçerken, borunun içerisinden geçerken hocam ne yapacak?
Hı hı.
Tekrar yoğuşacak ve buraya şurada birikecek hocam alkol.
Sıvı hale gelecek. Evet.
Ne oldu hocam? Geriye ne kaldı burada? Su. Bak su burada kaldı, alkol burada kaldı ve bunu ayırmış olduk.
Su kalmış olacak. Evet.
Ve bu nerede kullanılıyor biliyor musunuz hocam? Bu çok enteresan. Arabalarımızın, otobüslerin, diğer araçların kullandığı petrol ürünleri hocam bu şekilde damıtma yöntemiyle kullanılıyor hocam.
Damıtma yöntemiyle ayrıştırılıyor.
Evet, birbiri içerisinde homojen çözülen sıvı sıvı çözeltiler hangi yöntemle ayrılıyor? Damıtma yöntemiyle ayrılıyor.
Damıtma
Bu yöntemde sıvıların neyin farkı hocam?
kaynama noktaları
Evet, kaynama noktalarının farklı olmasından yararlanılıyor. Bu karışımlar ısıtıldığında önce kaynama noktası düşük olan buharlaşıyor.
düşük olan.
Tekrar sıvılaştırılarak elde edilmiş oluyor.
Aynen öyle.
Evet. Mıknatısla ayırma yöntem hocam.
Evet, şimdi bir önceki örneğimizde katı sıvı sıvıydı. Şimdi katı katı olursa ve bunlar da heterojen bir karışım oluşturursa bunları nasıl ayırt edebiliriz? Mesela kum ve demir tozu.
Hı hı.
Burada önemli olan ne hocam? Demir tozu gibi veya kobalt gibi, nikel gibi değil mi?
Hı hı.
Mıknatısla çekilebilecek maddeler olması lazım ki karışımda.
Evet. O zaman mıknatıs tarafından çekilecek dedik.
Evet, burada demir, nikel, kobalt.
Neydi hocam? Demir, nikel ve kobalt var zaten.
Evet, demir tozu, kum, nikel tozu, cam tozu gibi karışımlar bu yöntemle, yani mıknatısla ayırma yöntemiyle birbirinden ayrılabilir.
Cam tozu gibi karışımlar.
Peki ne olacak hocam burada?
Evet.
Mıknatıs tarafından demir tozu çekildiğinde geriye kabın içerisinde kum kalacaktır.
Kum kalacak değil mi hocam?
Böylelikle ikisini birbirinden ayırmış olacağız.
Ayırmış olacağız. Evet, kolay bir yöntem hocam.
Evet, Yüzdürme yöntemi hocam. Ben yüzme bilmiyorum ama bu yöntemi herhalde yine kullanabilirim.
Evet hocam, yüzme bilmeyeni ayıramıyoruz zaten. <laughs> O zaman suyla beraber artık orada kalırsınız hocam. <laughs> Katı sıvı karışımları ayırmada kullanılan bu yöntemde katı maddelerin birinin neyi gerekiyor hocam? Yüzmesi gerekiyor ama nedir hocam? Fatih hocam yüzemediği için biz bu yöntemi kullanamıyoruz diyoruz. Evet. Odun talaşı kum karışımı, samanla karışmış buğday karışımı. Neyle kullanılıyor hocam bunlar?
Evet. Yüzdürme yöntemi
Yüzdürme yöntemiyle ayrılabiliyor diyoruz. Kum talaş karışımı var hocam. Su ekledim. Talaş yukarıda yüzdü.
yukarıda kaldı.
Kum aşağıda kaldı.
Kum battığı için talaşı hemen.
Sonra ne yapıyorum? Bunları alıyorum hocam buradan. Böylece talaşı ayırmış oluyorum.
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi örneklerle bunları pekiştirelim.
Vay. Hı hı.
Aşağıdaki ifadelerden doğru olanları işaretleyiniz demiş.
Hı hı.
Kum saman karışımı yüzdürme yöntemiyle ayrılır.
Evet.
Evet.
Biz yüzdüğüne göre.
Zeytinyağı su karışımı yoğunluk farkından yararlanarak ayrılır. Bunu az önce gösterdim hocam.
Evet.
Benzin su karışımı ayırmak için buharlaşma yönteminden yararlanılır. Biz buna benzin suyu buharlaşma değil sanki damıtmayla yapmıştık değil mi?
Evet. Damıtma olabilir. Ve hatta hocam şu var, benzin su heterojen karışım olarak bulunduğu zaman biz yine yoğunluk farklarını da ayırabiliriz bunları.
Hı hı.
Buharlaşma yöntemi de kullanılabilir mi? Hayır, kullanılamaz. Bunun için işaret koymuyoruz buraya.
Salçanın içinde fazla suyu uzaklaştırmak için damıtma yöntemi kullanılır.
Hı hı.
Şimdi salçanın bir kere buharlaştırmayı kullanmamız lazım.
Burada ne yapacağız? Buharlaştırma.
Bir de damıtma için zaten iki tane sıvı gerekiyordu. Salça katı olduğu için bu yöntem kullanılmaz arkadaşlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Fabrikada bulunan metal karışımlardan demiri ayırmak için ne kullanılabilir hocam? Mıknatıs kullanılır.
Mıknatıs kullanılabilir.
Bu doğru hocam.
Evet, demiri çeker çünkü.
Evet.
Tuz su karışımını ayırmak için buharlaştırma yöntemi kullanılır. Evet, su buharlaştığı için kapta tuz kalacaktır demiştik.
Bu da doğru. Değil mi hocam? Evet, geldik kazanım sorusuna.
Evet, şimdi kazanım sorusu. Yukarıda verilen karışımları ayırmak için uygulanacak yöntemler nasıl eşleştirmelidir demiş.
Hı hı.
Alkollü suyu nasıl ayrıştırmıştık hocam?
Damıtma yöntemiyle ayırdık.
Damıtmayla yaptırmıştık. Demir tozu ve kumu, tabii ki demir tozunu mıknatıs çekecektir. Talaş ve kumu da yüzdürme yöntemiyle ayırt edebiliriz arkadaşlar.
O zaman B seçeneği.
Cevabımız B seçeneği.
Hadi bunu yeni nesil bakalım mı hocam?
Hemen bakalım yeni nesili de.
Vallahi merak ettim şimdi nasıl bir yeni nesil. Bakıyoruz. Evet, çık. Oo hocam çok havalı değil mi ya? Soruya bakar mısın?
Evet, petrolün ayrıştırması ile ilgili bir şey vermiş.
Evet.
Ham petrol ürünler damıtma yöntemiyle elde edilir. Burada da örneğini de göstermiş hocam.
Hı hı hı.
Bu yöntemle maddelerin hangi özelliklerinden faydalanarak ayrıştırma yapılır? Tabii ki kaynama noktalarının farklılığından yararlanılıyor demiştik.
Tabii ki kaynaklı. Yeni nesil soruların en çok hangi yönü hoşuma gidiyor hocam? Kolay olma.
Evet, bir noktayı görünce zaten çok kolay bir şekilde çözülüyor.
Evet, tamamladık hocam bugün yine.
Evet arkadaşlar, poster notlarımızın 13. sayfasındaki karışımlar konusunu işledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.